Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir parabol sorusu çözeceğiz. Öncesinde şu soruya lütfen bakın. Yarın da çözümünü yapayım. E, bu tarz sorularda diyelim siz sonradan izliyorsanız, diyelim bu soruyu gördünüz. Hemen sonraki videoya bakın. Hemen sonraki videoda bu soruyu çözmüş oluyorum. Unutmazsam da e, bu çözdüğüm video linkini aşağıya sabitliyorum. Aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim bu sorumuza arkadaşlar. Şunu söyleyeyim ya, soruyu siz çözün o arada. Çözerken beni dinleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Barış ve üç D denemelerini ben şöyle öneriyorum. E, bu denemelerde bütün kazanımlar irdeleniyor, tamam mı? Mesela üç D'nin şöyle iyi bir yanı var. Onlu simülasyonun. İlk kazanımdan son kazanıma kadar A Y T'de iyi işlenmiş, iyi irdelenmiş. Ben onu ilk çözerken de hissetmiştim. Şimdi e, bu sene çözerken de bir yüz, yaklaşık yüz kırk sorusunu bir daha çözdüm, onu söyleyeyim. O yüzden e, içinde değişenler, güncellenenler, güncellenenler, ayıklananlar olabilir. Mümkünse denemelerde aklınızda bulunsun. Paranız yetiyorsa hep son şey alın, tamam mı? E, son baskıyı alın ama hani elzem değil, benim tercihim son baskı, hatalardan arınması, güncellenmesi, bazı soru ekleme çıkarmalarından dolayı. Yoksa size bırakıyorum. Ama ne olursa olsun e, üç D'nin o yönü iyi. Kazanımları kontrol etme biraz da ben zorlayıcı soruları da var ama ben ondan bayağı faydalanacağınızı düşünüyorum. Aralara serpiştirebilirsiniz üç D A Y T simülasyonu ya da şöyle de yapabilirsiniz. Böyle bir son deneme niyetini ama baştan sona çözmek şartıyla A Y T simülasyonu üç D'de tamamen çözeceksiniz. İster aralara serpiştir, istersen de git böyle Mayıs ayında pat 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 çöz çünkü hakikaten o açıdan iyi. Barış'ta da arkadaşlar farklı ve orijinal sorular var. Bence biraz netli hedefleriniz çok yüksekse bu iki denemeye özel önem vermenizi ben öneririm. Ya mümkünse açık söylemek gerekirse otuzun üstünde falan hedefliyorsanız bence her öğrencimiz bu iki denemeyi çözmesi lazım, tamam mı? Hazır böyle muhabbete girmişken tamam o zaman size e, aramızda kalsın nevinden e, önerimi de sunayım. E, bu kesinlikle sponsorluk falan içermiyor. Tamamen araya sıkıştıracağız arkadaşlar. Bir nevi sizleri düşündüğüm için hadi bakalım adamların ekmeğine yağ sürelim. Bak söylüyorum samimi şekilde üç dört beş faydalıdır, kesin hepsini çöz. E, Bilgi sarmal faydalıdır. Orijinal faydalıdır. E, sonra Metin faydalıdır, beşli denemesi. Sonra Barış üç D'yi zaten söyledim. Apotemi faydalıdır, çözebilirsiniz. Rasyonel, hani böyle aralarda güzel soruları olabiliyor. Rasyonel navigasyonun aklınızda bulunsun.
Şimdi hani doğal bir durumun içinde gerçekleştiği için bunları böyle söylemiş olayım. Elinizdeki denemeleri değerlendirin. Hani bunları ben genel olarak söyledim. Peki hocam bunları nasıl çözeceğiz? Ee, üç A Y T simülasyonu dediğim gibi hani ne yapın edin, e, çözün sıralı bir şekilde. İster e, tabii biraz daha Mayıs gibi çözülebilir isterseniz. Aralara da serpiştirirsiniz ama ben böyle arka arkaya çözerseniz bütün kazanımların oturacağını düşünüyorum. Diğer bütün denemeleri karma çözün. Örnek üç, dört, beşi çöz, sonra bilgi sarmalı. Bilgi sarmalı çöz. Sonra git işte e, Apotemi'den bir tane çöz. Böyle böyle, tamam mı? Bir de sonuçta hani kalan gün yaklaşık yetmiş beş diyelim. yetmiş beş tane e, günümüz var. E, bu saydığım denemelerde de nereden baksanız altmış deneme yapıyor. Sonlara doğru günde iki tane deneme çözseniz bile aralarda kaçabilir. O yüzden e, karışık gitmekte fayda var. Örnek veriyorum, denemenin birincisini çöz, sonra git yedincisini çöz. Sonra git altıyı çöz, sonra git dördü çöz. Bu şekilde karışık çözün arkadaşlar. E, aklınız kalmasın. Farklı yayınların farklı sorularını görmek avantaj diye düşünüyorum. Bir de özel olarak daha öncesinde söylediğim gibi lütfen benim kitabı da alabilirsiniz ya da almayabilirsiniz. Ona bir şey diyemem ama kesinlikle deneme tarzında önermiştim ya. üç trigonometri, işte dört türev, dört integral. Bunu da yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü özellikle kitabın bir soru yorumları net deneme formatı. E, gelişiyorumlarda bile e, zaman kalmadı falan diyorsanız logolulara bakın. E, logolular zor olduğu için değil ama oralarda güzel hatırlatmalar var. Bu kitabı da lütfen bu şekilde değerlendirin. Ama benim önerim mümkünse, imkan dahilindeyse yay zamanı böyle bir nevi hobi niyetine aralarda yirmişer soru falan atarak git böyle yetmiş beş güne serpiştir. Bu da bir deneme çözmüş et, etkisi uyandıracak. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi bu kadar bir nevi soru çözeceğiz derken bak öneriye döndü. Çok uzun zaman sonra bir öneride bulunmuş oldum bu denemelerle ilgili. Az kaldı arkadaşlar ya. Maksat birkaç tane de hani size faydamız dokunuyorken tabii ki onlar da e, biraz faydalanıyor ama önemli olan sizsiniz burada. Şimdi e, bu soruda arkadaşlar neye dikkat edeceğiz? Hemen söyleyelim. Bak adım adım gidelim. Birincisi x'e sıfır verdiğin zaman f sıfır ne oluyor? F iki. Bu benim dikkatimi çeker bak. X'e sıfır verdim. F sıfır F iki oldu. Bu nasıl mümkün parabolde? Hemen düşün. Bu şununla mümkün. Parabol neydi? Hatırlayalım. Simetri eksenine göre simetrik değil mi? Bak bu bir y ekseni değil. Normal x eşittir r doğrusu olarak düşün. Parabolün tam ortasından geçen doğru simetri ekseniydi. Ve parabolün ortasından geçen bu doğru neye eşit uzaklıktaydı? Ordinatlara aynı olan noktalara eşit uzaklıktaydı. Mesela bak buraya atıyorum üç diyelim.
Buranın apsisine altı diyelim. O zaman buranın apsisi de dokuz olur. Gördüğün gibi ordinatları aynıysa toplamlarının yarısı tepe noktası oluyor değil mi? Bunu bir hatırlayalım. Doğal olarak bu soruda sıfır ile ikinin toplamının yarısı neye eşit olacak? bire. Buna bir dikkat etmemiz lazımdı. Yani R neymiş? birmiş. Sonra e, parabol böyle x eksenini kessin. Şunu da hatırlayalım. x bir ve x iki de ordinatları sıfır olduğuna göre bana neyi anlatıyor? Aynı şey. Tabii ki kökler toplamının da tam yarısı neye eşitti arkadaşlar? Tepe noktasının apsisine. O zaman e, ne bulduk biz? sıfır artı iki bölü ikiden tepe noktasının apsisini bir bulduk. Doğal olarak tepe noktasının apsisi bir ise kökler toplamı da ikidir. Buna dikkat etmeliydik, tamam mı? O zaman soruda dediği y eksenini kestiği nokta. Y eksenini kestiği nokta nedir? sıfıra f sıfırdır. Bu da bana neyi anlatıyor? Bunların toplamı sıfır artı f sıfır eşitmiş kökler toplamının iki katına, yani dörde. Güzel. Parabolün denklemini bir daha yazıyorum. dört x kare artı f a eksi dokuz x artı f iki de f sıfıra eşitti. O zaman bu da dört oldu. Kökler toplamı dokuz eksi f a bölü dört. Ne bulmuştuk demin kökler toplamını? bir. Eşitledim bire. Buradan da dokuz f a şey kökler toplamı pardon düzeltiyorum iki idi. dokuz eksi f a eşittir sekizden f a ne geldi? bir. Parabolü oluşturuyorum şimdi. dört x kare eksi sekiz x artı dört eşittir fx. Şimdi buradan dört parantezinde x eksi birin karesi eşittir fx. E, ne olacak? X yerine a, Allah. Bir dakika şey gizli reklam yolu pardon. Şunu sileyim. O otomatik olan şeyi silmiştim. E, x yerine a yazacağım. Şurayı silince geri geliyor o ibare, o yüzden silmeyeyim, üstüne yazayım. Bak böyle. Ve bu neye eşit verilmiş soruda? bire. O zaman arkadaşlar hemen buradan şu denklemi çözelim. A eksi birin karesi eşittir bir bölü dört. A eksi bir buradan bir bölü iki ya da a eksi bir eksi bir bölü iki. Bunun küçük değeri bir bölü iki geldi. Büyük değeri üç bölü iki. A'nın küçük değerini soruyordu. Doğru cevabımız bir bölü iki olmuş oldu. Son olarak madem önerilerden de gittik arkadaşlar. Fazla e, bilgi göz çıkarmaz ama fazla kitap, fazlalık bazen burada artık evet göz çıkarabiliyor. Rahat olun, tamam mı? Bazı öğrencilerimiz şuna es geçiyor bak. E, hepsini çözmek istiyor. Zaman itibariyle her şeyi çözmek mümkün olmayabilir. Şöyle rahatlatacaksın kendini. Kimse burada Ö S Y M yazarı değil. Hele bir de hedefin yüksekse bir tane soru kaçırdın diye oradan Allah korusun hani bir şey olacağı için değil. Zaten şöyle düşün.
İki yıl önce bazı yayınlar yoktu bile. Üç yıl önce yoktu. E ona göre öğrenciler yine başarılı oluyordu. Bu içinizde rahatlık versin. E, örnek veriyorum. Benim kitabım geçen sene var mıydı? Geçen sene biz öğrencilerle güzel derece elde etmedik mi? Elde ettik. Ama ne oluyor? Üzerine daha iyisi, daha güzeli, daha ekstra yorumları katma vesilesi oluyor bu e, yeni çıkanlar sayesinde. Elinizdekini değerlendirin. E, önerilerime dikkate alın. Önerilerime dikkate alın da karışık giderseniz dert olmaz. Demin söylediğim gibi misalen diyorum. Ya Bilgi Sarmal'ın iki tane denemesini çözemedin diyelim. Ama bir bakıyorsun bütün denemelerden e, en az altı yedi tane deneme çözmüşsün. Bu güzel bir şey değil mi? Yani aklın kalmasın, merak etme. Burada şu önemli arkadaşlar. Biz güzelce üzerimize düşeni yaparsak e, hakkımızda hayırlısı olsun tabii ki ama hakkımızda güzel şeylerin olma ihtimali artıyor. Sürekli böyle kaygılarınızı arttıracak şeylerden uzak durmak lazım. En ufak bir şey bile. Bazen biz size öneri veriyoruz. O öneri bile kaygılarınızı arttırıyor değil mi? O zaman rahat olun. Burada çalışmak esas olan şey. Bazı öğrencilerimiz var beş kitaptan gidiyor. Faydalı oluyor. Bazı öğrencilerimiz var iki kitapla yeterli verim alıyor. Bazı öğrencilerimiz de içi rahat etmiyor. Her şeyden biraz biraz bakıyor. Tekli soru çözüm çözen kanallardan bakıyor. Oradan bir şey öğreniyor ama burada esas olan şu. Bunları bak uyarıyorum. Bunları sakın aman aklım kalmasın da o çözüyor da bu çözüyor diye değil. Net şunu yapacaksın. Verim alıyorum, çözüyorum. Zamanım olunca çözüyorum hocam. Zamanım oldukça çözüyorum. Sonrasında da faydalanıyorum ve kendime bir şey katıyorum. Yok işte aklım kalmasın. Yok o çözdü ben de çözeyim. Ya şimdi herkes bunu takip ediyor, ben te- takip etmezsem geri kalırım falan diye düşünmeyin. Ben size içiniz rahat olsun şunu da söyleyeyim. Öyle öğrenciler var ki arkadaşlar sadece okuldaki öğretmeniyle ya da kurstaki öğretmeniyle gidiyor. YouTube'u bilmeyen öğrenciler de var. E bunlar başarısız mı oluyor canım? Burada önemli olan e, düzgün bir çalışma, güzel öğrendiğim bir öğretmen bulmak, sonra yanlardan diğer hocalarla arada takviye etmek, tamam mı? Lütfen buna esas alın, buna göre gidin. Sevgiler, selamlar, iyi çalışmalar.